Bir babanın en zor günü. İzzet Altınmeşe oğlunu son yolculuğuna uğurlamıştı. Cenazesinde yürek yakan sözler söyledi. Türkücü İzzet Altınmeşe 10 gün önce vefat eden oyuncu oğlu Ali Murat'ın ardından ilk kez açıklama yaptı. Ama öncesinde bakın neler demişti.
Hani çok kullanırız ya bazen sözün bittiği yerdeyim diye ya. Gerçekten öyle, sözün bittiği yerdeyim. Ama ne söyleyebilirim ki yazılan yazı bozulmaz. Biz bu dünyaya gelirken kendi isteğimizle de gelmedik. Kendi isteğimizle de gidemiyoruz. Emr-i ilahi öyle. Ama o ki geldik, bir gün gidecektik. Ama burada sıra kimde onu bilemiyoruz. Bilmece burada. Hep hazır olmalıyız. Hani Yunus Emre'nin zannediyorum olsa gerek, diyor ki mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Var ya sen de biraz oyalan. Oyalanalım ama diyorum ki boş olmasın o yanımız. Öbür dünyaya da hazır olalım. Nedir hazırlık? Sevelim, sevilelim. Çünkü bu dünya hiç kimseye kalmadı. Yine ölüyoruz. Ölüm ne zaman, kime, nerede, nasıl geleceğini bilemiyoruz.
19 Aralık Pazar günü Mersin'de dayısının evinde 11. kattan düşerek hayatını kaybeden Türk Halk Müziği'nin duayen sanatçısı İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altınmeşe'nin vefatı sevenlerini derinden sarsmıştı. Son olarak Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde oynamıştı Ali Murat Altınmeşe.
Dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili bacılarım. İşte yalan dünyadan bir gerçek yaşamı daha yaşadık. Hepimizin yaşadığı ve yaşayacağı bu tür yaşamın içinden dediğimiz acı da olsa, tatlı da olsa günler Yüce Yaradan nasip ediyor. Evet, uzaktan sevenler, yakından sevenler, hepinize ama hepinize, bütün Türkiye'nin güzel insanları, sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah bütün geçmişlerinize rahmet etsin. Allah evlatlarınızı bağışlasın. Allah evlat acısı kimseye tattırmasın. Allah'a emanet olun.
Mersin'den İstanbul'a getirilen 43 yaşındaki Ali Murat Altınmeşe'nin naaşı Göktürk Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Ailenin yakını sanatçı Selahattin Alpay, Ali Murat ile ilgili konuştu. TV8 ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programına telefonla bağlanan Alpay şunları söyledi. Kolumuz kanadımız kırıldı, inançlı bir çocuktu, nasıl oldu hala şoktayız. İzzet Altınmeşe bir ay önce Mersin'e gitti. Ali Murat da onları özlediği için 3-4 gün önce Mersin'e onların yanına gitmiş. Olay dayısının evinde oldu. Ali Murat'ın biraz hasta olduğunu biliyordum. İzzet Altınmeşe de Allah verdi Allah aldı dedi. Biraz psikolojik sorunlarının olduğunu biliyorum. Efendi bir çocuktu ama iş bulma konusunda zorluk çekti.